Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere İzmir Ödemiş Bademli'den sesleniyoruz. Firma yetkilimiz hanımefendi yanımızda. Girgin Fidancılık'tayız. Kurumsal markamız iki bin iki yılından beri Türkiye ve yurt dışına ciddi hizmetleri var. Bölgede ciddi istihdam sağlıyorlar. Şimdi bakalım hanımefendi o güzel hizmetlerinden bize neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Biraz böyle gelin, biraz da şöyle dönün, yüzünüzü insanlar görsünler. Şimdi sizi bir tanıyalım eğitim hayatınızla. Sonra ailenin şu firma kuruluş hikayesini bir dinleyelim sizden.
Hı hı. Tamam, e, Gizem Girgin, e, ziraat teknikeriyim, bahçe tarım mezunuyum.
Hı hı.
E, küçük yaştan beri bu sektördeyim. Yani e, çıraklığını yaptığımız bir meslekteyiz aslında bir nebze.
Evet, evet.
Onun dışında, e, evet iki bin iki yılında başlıyor, doğru söylediniz.
iki bin iki yılında hikaye başladı. Tamam. Babanızı bir tanıyalım.
Babam Savaş Girgin, firma kurucumuz, firma sahibimiz.
Evet, evet.
Aslında sahibi derken tüm e, çalışanlarımız ve aile şirketiyiz.
Bir aileyiz değil mi burası?
Kesinlikle bir aile şirketiyiz.
Anneniz burada, kardeşiniz burada.
Kardeşimiz evet muhasebe departmanında, annemiz satış departmanında.
Güzel, güzel.
Evet.
Ailece mücadele ediyoruz. Kaç kişilik bir ekip var? Önce ekibi de bir öğrenelim.
Ee, yaklaşık yirmi beş kişilik bir ekibe sahibiz en az.
Sahada şöyle çalışanlarınızla.
Kesinlikle evet.
Tamam, peki. Şimdi bu iki bin iki yılında hikaye başladığında ama sizi farklı kılan bir özellikle bir anda çıtayı yukarı taşımışız. Onu biraz anlatalım bir.
Evet, farklı üretim farklı üretim teknikleri, tekniklerimizle beraber aslında e, çıtayı yüksek.
Hmm. Hı hı. İyi bir noktaya taşıdınız.
Evet.
Nasıl oldu bu? Nedir bu farklı teknik mesela dediğiniz?
Nasıl oldu? iki bin ikiden, iki bin iki yılından beri e, bu sektördeyiz.
Hı hı.
E, bir anda yükselişlerimiz meydana geldi. Buna da aslında anne ve babamın bulmuş olduğu e, mükemmel bir üretim tekniğiyle meydana getirmiş bulunmaktayız.
Hı hı.
Hepimizin emeğiyle beraber tabii ki herkesle beraber.
Evet.
Biraz üretim tekniğimizden bahsedeyim.
Tabii.
E, bizim firmamız aslında her yaş grubunda tüm kitleye hitap eden bir firma. Ama özellik bakımından bizi bir üst kademeye taşıyansa e, dikildiği sene üzerinden meyvesini tüketebileceğiniz yaştaki ağaçları üretmemiz bir nebze.
Hmm. Evet, evet.
E, dikiyorsunuz, aynı yıl üzerinden meyvesini tüketebiliyorsunuz. Yani aynı yıl üzerinden, evet.
Aynı yıl.
E, işte üç yıl, beş yıl bekleme gibi bir şansınız yok.
Hmm.
E, her kitleye hitap ediyoruz. Bize bir e, işte müşterimiz, misafirimiz geldiğinde e, en küçük yaştan en büyük yaşa kadar e, bizdeki tüm meyve ağaçlarını her çeşit çeşit skalamız da çok geniş.
Hı hı. Geniş.
E, yaklaşık altmış beş tür.
Tamam.
E, onun dışında çeşit bakımından da yaklaşık iki yüz kusur çeşitimize sektördeyiz.
Evet. Kendi içinde de ayrışıyor tabii.
Tabii kendi içinde komple ayrılıyor.
Ayrılıyor.
Evet.
Tamam. Ciddi bir sayıdan bahsediyoruz.
Evet.
Ama hepsi bunun meyve mi?
Hepsi meyve ağacı.
Çalışmamız meyve üzerine.
Evet.
Tamam. Peki size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi yıllardır hizmet ediyorsunuz bölgeye. Sizi tercih eden Türkiye'nin birçok noktasında müşteri portföyünüz var. Bölge başta olmak üzere.
Neler söylemek istersiniz insanlara? Şöyle bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayın.
Yani tabii ki bizleri tercih eden herkese e, minnettarız. Ön, e, bu şekilde önümüzdeki yıllarda da tercihler edilmek için biz de elimizden gelen kalite artırımlarımızı, e, farklı çeşit skalarımızı sunabilecek olduğumuz tür ve çeşitlerle beraber her zaman onların yanındayız. Onlar da bizim yanımızda. Hepsine teşekkür ediyorum ayrı ayrı.
Evet. Biz size teşekkür ediyoruz. Babanıza, annenize, kardeşlerinize ve çalışanlarınıza kolaylıklar diliyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
İlerleyen zamanda bu güzel markamızın sağlam adımlarında görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.